Bugün sizlerle beraber resim yarışması yapacağız Mira'yla. Evet, Mira da yanımızda. Mira uçuyor.
Havuç
Buradadır. Kolay bir şey çizeceğiz.
Arkadaşlar ben zaten bitirdim, avutur ettim, avutuyorum.
Mira arkadaşlar ne yapacak ki bunu? Git boyalarını getir hadi.
Ne?
Git boyalarını getir. Geçelim. Hadi. Ben kağıtları hazırlıyorum, sen de boyaları. İki sayfa kaldı.
Normalde ben buna hıyar diyordum.
Hadi. Arkadaşlar size ara sırada göstereceğiz.
Abi bunu ne koyuyor?
Hı. Arkadaşlar size şöyle ara sırada göstereceğiz. Buraya ne çizeceğimiz için bir tane kurşun kalem alalım.
Çocuk.
Kız çocuğu çizelim. Ne diyorsun? Hayır. Hemen şuradan bir kalem aldım. Arkadaşlar şimdi ben saçını çizeceğim. Ne bakıyorsun? Ağzımıza bunu koyacağım. Bak. Biraz neydi küçük çiz. Ya da bir kenarda çiz. Saçını şöyle yapayım ya. Arkadaşlar yani size gözükmüyor da. Bir şey olur mu?
Abi kıyaklarını yapmayı unutma.
Arkadaşlar ben şöyle saçını yaptım. Böyle yaptım saçını.
Arkadaşlar bakın bende sıra.
Arkadaşlar Mira birazcık güzel çizemediği için yani bir şey olmaz çünkü o daha küçük. Şimdi saçını boyayacağız. Ben bir iki dakika gidip geliyorum.
Hep bunu sürüyor, ondan fırçalamaya geldim. YouTube'da gördüğünüz gibi mayıs oluyor ya.
Abi.
Ne oldu?
Benimki bitti.
Tamam o zaman sen boya.
Tamam.
Daha ben yapacağım. Evet arkadaşlar, ben de saçını boyamamış.
Arkadaşlar üstünü pembe yenge mi boyayım, mor yenge mi? Bence pembe yenge boyayalım.
Hayır öyle olmaz. Ya sarı ya da siyah.
Ben pembe yenge.
Hayır, sarıyla siyah olur saç.
Saçında üstünü pembe.
He. Üstünü bence ikisini de boya. Arkadaşlar ben şimdi daha saçını boyuyorum. Şöyle.
Ben saçını şöyle bir yapayım. Abi ben saçımı böyle yaptım ama. Ben böyle açık duymasını istiyorum saç.
<clears throat> Arkadaşlar niye kanalımıza şu an abone olmuyorsunuz?
Evet.
İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Yan katmıyorsunuz.
Şimdi like tuşuna basıyoruz. Hemen videoyu durdurup
Abone olmayı, abone oluyoruz.
abone oluyoruz. Ve ondan sonra izlemeye devam ediyoruz.
Abi izliyor ya zaten.
Tamam. Arkadaşlar ben de biraz güzel çizemeyebilirim.
Güzel çiziyorsun sen.
Yok yok.
Abi
Arkadaşlar şöyle yaptım.
saçından
Bir bakın kafasını yaptım.
arkadaşlar benimki de böyle.
Arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz ya?
Evet ya bir.
Bir de abone olun. Bedava zaten. Biz size para mı verin diyoruz bize.
Evet. Evet. Arkadaşlar kamera tam sırada.
Bir de arkadaşlar kamerayla yapsın. Sanki onlar video çekmek istiyorlar. Arkadaşlar biraz abone olun.
Evet.
Belki de ileride çekiliş yapabiliriz. Eğer abone olursanız, yani para kazanırsak.
Evet. Abi.
Ben YouTube'da bir çocuk gördüm. 17 tane video atmış ama 1000 aboneye ulaşmış. Biz 50 tane video atıyoruz. Yine bu sefer 5 abone alıyoruz.
Şöyle. Şimdi şunu alayım. Şöyle eteğini mi yapacağım? Yapacağım.
Ama kaynan yenge.
Ne?
Arkayını.
Bilmiyorum ki, istediğin renge boya.
Ben çok yenge buldum. Ya da pembe.
Tamam.
Pembe de buldum.
Tamam.
Mor yenge boyuyorum. Ya da fantom mor yenge boyuyorum. Arkadaşlar arkayı ben turuncu yenge boyayacağım.
Arkadaşlar hemen şu yerde yapayım, size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle yaptım.
Güneş de yapayım. Biraz da süsleyeyim, ev yapayım.
Tamam. Hayır, ev yapma. Yanına bir şey daha çizeceğiz. Tamam.
Güneş.
Yok. Yanına bir şey çizeceğiz.
Ben altımı yiyorum ya.
Düzgün ya lan. Ayılar bile öyle yemez.
Böyle mi?
<laughs> Evet. Düzgün ye şunu. Ayakkabısını da şöyle yapayım. Mavi renk olsun.
Ay kulağını yapmadın sen.
Kulağını yaptım.
Hı?
Kulağını da yaptım. Bak şunlar.
Ben de bak şunlar.
Evet. Sırada elleri var. Elleri havada.
Ama ben de yemiyorum.
Kufi kapıda. Şekere sarı aynada. Ayna ayna. Şimdi şuralarında mor renk.
Abi eline bak o zaman oldu.
Neyse, diğer elini çiz. Benimki bitti. Arkadaşlar benim kız resmim böyle oldu.
Benimki de kız resmi.
Evet, şimdi koy onu yerine. Arkadaşlar şimdi şöyle yorumlar kısmına yazın. Bu benimki. Bu da Mira'nınki.
Ay gibi olsun.
Çok güzel. Yorumlarınızı.